Sadece Fethiye Belediyesi değil, birçok kurumlarla ilgili yönetilen operasyonlar var. Bunların hepsinden haberimiz var. Bilgimiz dahilinde yapılıyor ve belediyenin içerisinde göreve geldiğim günden bu yana yapmış olduğum her pazartesi personelimle toplandığımda söylediğim tek bir şey vardır. Akçeli işe karışmayacaksınız. Asla rüşvetle işiniz olmayacak, olanı asla affetmem. Yine bundan bir hafta on gün önce hem jandarmaya, hem icra dairesine, hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, hem Fethiye Belediyesi'nin dört zabıtasıyla ilgili operasyonlar düzenlendi. Bunlardan bilgimiz var mı? Elbette var. Devleti yöneten birçok savcı, başsavcıdan ben belediye başkanı olarak geldiğim günden bu yana destek isteyen bir insanım, yöneticiyim. Çünkü bizim herkesi, her şeyi görme şansımız yok. Onun için nerede yanlış yapan birisi varsa bunları deşifre edeceğiz. Bunları gerektiği takdirde kapının önüne koyacağız arkadaşlar. Fethiye Belediye Başkanı olarak hayatım herkesin olması gerektiği şekilde dürüstlükte geçmiştir. Kumlova Belediye Başkanlığı yaptım. Bütün teftişlerimde tertemiz çıkmışımdır. Yine burada tertemiz yürüyorum. Her zaman demişimdir. Sevmem meydan okumayı ama hodri meydan diyorum. Buyursunlar gelsinler. Telefonlarım dinleniyor mu? Evet, telefonlarım dinleniyor. Her şeyimi inceleyebilirler. Belki şu hizmet eksik kaldı diye beni eleştirebilirler ama şu şehirde hiç kimse Alim Karaca ihaleye fesat karıştırdı ve evlatlarının boğazından, ailesinin boğazından bir lira haram para geçirdi diyemezler. İşte buna meydan okuyorum. Hodri meydan diyorum. Bulsunlar, buyursunlar, gelsinler, beni görevden alsınlar. Tertemiz yürümeye devam ediyorum. Ama bizleri yıpratabilmek için belli bir grup var. Var gücüyle çalışıyor. Bakın biraz önce ifade ettim. İcra dairesine, jandarmaya, birçok kurumlara şeyler var. Ee, operasyonlar var. Ama A Haber'i açın, Beyaz T V'yi açın, Akit'i açın. Her gün Fethiye Belediyesi'ne operasyon, Fethiye Belediyesi'ne operasyon, Fethiye Belediyesi meclis üyesinin kardeşi tutuklandı. Ya kim bu tutuklanan meclis üyesinin kardeşi? Yalan habere gerek yok. Bana gösterin arkadaşlar. İşte başsavcılık orada. Benim bir tane meclis üyemin kardeşi tutuklanmadı. Ya bu kadar asparagas haberi yapmanın anlamı yok. Var mı benim geçmişimde bir tane leke? Bulabiliyorsan belgeleriyle çıkar. O kadar çirkin şeyler yaşadık ki artık arkadaşlar bu şehirde. Bana kumpas kurmalar, hakaretler ve hepsinden beraat ettim biliyor musunuz? Hepsinden beraat ettim. O kadar çirkin dedikodular. Böyle olmaz. Ya da ben bir kişinin aleyhinde konuşmuş bir insan değilim.
O kadar çirkin dedikodular konuşuldu ki. Ya ben, benim bir ailem var. Evlatlarıma, çocuklarıma örnek olmaya çalışan, elli yıldır onlara örnek olan bir babayım. Ben bir babayım. Ama çok çirkin şeylerle karşılaşıyoruz. Neden? Acaba Başkan Bey'i nereden yıpratabiliriz? Ya beni böyle yıpratamazsınız.